Kırşehir biliyorsunuz. Ahiliğin başkenti Kırşehir. Yatırı burada. Her yıl 3. ayda, 9. ayın 3. haftasında bütün 81 ilin 13 federasyon burada ahilik kutlanıyor. İşte esnaf bayramı oluyor. Dünyanın hiçbir tarafında esnaf bayramı yoktur. Bu Türkiye'ye nasip olmuş. Türkiye'nin de başkenti Kırşehir. Kırşehir'imizde bütün illerde birer gün bayram kutlanıyor ve birer gün festival oluyor ama ahilik. Ama Kırşehir'imizde bir hafta boyunca karnaval şeklinde geçiyor. Tabii başta Genel Başkanımız Bendevi Palandöken'e, TESKOM Başkanımız Abdülkadir Akgün'e, TOP Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'na ve bütün 81 ilin birlik başkanlarına ve 13 tane federasyon başkanına ve buradaki oda başkanlarımıza, tabii ki emektar oda başkanlarımıza ben şahsım olarak hepsine teşekkür ediyoruz. Eğer Kırşehir'i görmek isteyen, sizin aracılığınızla görmek isteyen olursa, Kırşehir'imiz İç Anadolu'nun tam ortasında güzel bir il, Evliyalar şehri. İnan o kadar güzel ki yaşanacak bir il. Ve ben bu yılın işte 2018'in 9. ayın 3. haftasında Ahilik ve Esnaf Bayramı olacak. Bütün Kırşehirlileri, bütün Türkiye'deki esnafları ve sizin aracılığınızla seyreden esnaf ve değişik mükelleflerini herkesi davet ediyoruz. Kapımız sonuna kadar açık ve Kırşehir'i görmelerini isteriz. Ahiliğin, Ahi Evran Veli'nin yatırı burada. Ve hemen komşu bitişimizde daha evvel bize bağlıydı ama bugün komşu ilimizde Hacı Bektaş Veli, Mevlana, Yunus Emre, buna benzer sayamadığım bir sürü buradaki yatırlarımız var yani, evliyalarımız var. Neşet Ertaş'ın şehri burası. Çekici Ali'nin, işte Muharrem Ertaş'ın sanatçı olarak da bunların şehri. Ve Kırşehir'i görmelerini ben canı gönülden çok istiyorum. Biz misafirperveriz. Elimizden geldiği kadar da esnaflarımıza, gelen misafirlerimize elimizden geldiğince iyi davranıyoruz. Kırşehir'imizi iyi tanıtıyoruz. Ondan dolayı da ben şahsım ve teşkilatım adına size teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Evet sevgili izleyiciler, şimdi değerli konumuz özellikle bizim önem verdiğimiz kuaförler, berberler ve güzellikler. Şimdi Sayın Başkanımız efendim, Sayın Kırşehir Berberler, Kuaförler ve Güzellik Odaları Başkanımız Sayın Oğuz Maraş Başkanımızın yanındayız. Sayın Başkanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim efendim. Öncelikle hoş geldiniz. Abdullah Kızılay. Tabii cihazlarla ilgili görüşmelerimizi yaptık.
Cihazları
O sorun değil, o sorun değil. Biz normal olarak burada işte çalışma yapacağız. Arkadaşlarımızı aktaracağız. Biz şimdi Kırşehir'den bahsediyoruz. Güzellikten bahsediyoruz. Nasıl gidiyor? Son efendim kongre vardı 2 gün önce. Zaten kongrede bu sayfayı zaten bizi izleyeni bir nevi kongrenin önünde başlattık.
Evet.
Tabii biz muhalif olan olmayan bir nevi bizi izleyinle Türkiye'nin 81 ilindeki özellikle kuaförler, berberler odasındaki bütün arkadaşlarla çekimler yapacağız, çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Sayın Başkanımız, siz de o gün efendim kongrede geldiniz değil mi efendim?
Evet, Ankara'daydık.
Evet.
Türkiye'de
Yönetimindeydi, yönetiminde üstelik.
Evet, evet.
Şükrü Bey'in yönetimindeydik.
Evet.
Daha doğrusu Şükrü Bey yönetimde tabii seçim çalışmaları oldu.
Evet. Evet.
Biraz Kırşehir'de de işte 7 üyemiz var.
Evet. Evet.
Yönetim kurulu üyesi.
Evet.
Biz tercihimizi Şükrü Bey'e yaptık. Tabii kazanan Bayram Başkan oldu.
O bizim başkanımızdı yine, abimizdi. Ne olursa olsun zaten tabii.
Yani şimdi Bayram Başkanımızla tabii daha önce de biz tanışmışlığımız vardı. Daha önce benim danışmanlığını falan da yapmışlar ama aramızda bazı şeyler geçtikten sonra tabii yani şimdi şeyler seçim.
Evet. Bunları unutalım. Daha artık bitti. Biz daha seçim arasında konuşmadık. Biz zaten ben seçim günü geldim. Ben de daha önce yani Şükrü Başkan'a belki destek verdim ama seçim günü geldim her iki başkana. Ben de efendim başarılar söyledim. Geldim her ikisini de öptüm. Her ikisiyle selfie yaptım. Daha seçim daha hani devam ederken.